Merhaba. Büyüklerimiz bir zamanlar bizlere durduk yere başımıza icat çıkarma şimdi derlerdi. Oysa ki artık icat çıkarmanın ne kadar değerli olduğunu anladık. STEM yani bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik disiplinlerini bir arada kullanma becerisi geleceğimize yön veriyor. Peki ama tüm bunları çocuklarımıza nasıl öğreteceğiz? STEM eğitmeni ve aynı zamanda uzmanı olan Zerrin Tavukçuoğlu bugünkü konuğumuz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler, siz de iyisiniz.
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Şimdi son yıllarda hepimiz STEM eğitimlerinden bahsediyoruz. STEM nedir, neden önemlidir diye sorarak başlamak istiyorum.
STEM, bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik kelimelerinin İngilizcelerinin baş harflerini birleştirerek oluşturulmuş bir kelime, bir kısaltma aslında. Çocukların karşılarına çıkan sorunlara ya da onlara verilen problemlere bu alanları kullanarak bir çözüm bulması ve bunları yaparak, deneyerek, deneyimleyerek, yaptığında neresi yanlış, neresi doğru görüp yanlışlarını düzelterek adım adım ilerleyip bir sonuca ulaştığı bir sistem.
Peki çocuklar bu sistemi nasıl öğrenebilirler?
Yani bunun atölyeleri var, eğitimleri var çocuklar için, yetişkinler için de aynı zamanda var. Artık Türkiye'de de çok yaygınlaşmaya başladı. Asıl çıkış yeri Amerika bunun tabii ki. Bunun farklı türevleri oluştu. Masallarla STEM'in birleştirildiği atölyeler var artık. Kodlamayla STEM'in birleştirildiği atölyeler var artık. Farklı farklı türevleri oldu. O yüzden birçok yerde bulunuyor aslında.
Peki eğitimleri ne zaman başlamalı, bu STEM eğitimlerine?
Okul öncesinden aslında başlanabilir 3 yaştan itibaren. Çünkü zaten bir etkinliği bir çocuğa nasıl sunduğunuz önemli. Ne kadar karmaşık onun yaşına göre ya da ne kadar basit sunduğunuz aslında önemli. Dolayısıyla 3 yaşından itibaren, hatta bazen 2 yaşından itibaren bile başlanabilir.
Peki 3 yaşından itibaren başladığımız bir eğitimde nasıl sunduğumuzdan biraz bahseder misiniz? O içerikleri de öğrenelim sizden.
Tabii. İlkokul 2. sınıftan sonrasına daha komplike sunuyoruz. Soruları daha onların çözmesine müsaade ederek işte bir fikir fırtınası oluşturmaları ve sonunda hep birlikte grup halinde bir sonuca varmalarını amaçlıyoruz. Mesela paraşüt diyelim. Bir paraşüt yapacağız. Paraşütün amacı nedir? İnsanı güvenli bir şekilde havada tutarak, aslında süzülerek, rüzgarı havayı içine alarak aşağıya inmek. Çocuklara farklı dokularda kağıtlar veriyoruz. Kağıtları küçük yaş grubuna veriyoruz. Büyük yaş grubuna geçtiğimiz zaman farklı dokularda kumaşlar veriyoruz. Bunlardan hangisinin daha uzun süre havada kaldığını, işte ucuna bir insan ya da işte bir figür bağladığı zaman bu ne kadar sürede aşağı düşeceğini bakıyoruz önce. Ondan sonra paraşütle beraber ne kadar sürede düştüğüne bakıyoruz. Yine farklı dokularda, kalınlıklarda, ağırlıklarda ipler veriyoruz çocuklara. Onlar hangisinin daha uygun olacağını seçiyorlar. Ve kendi grup çalışmalarıyla ya da bireysel çalışmalarıyla bazen bir paraşüt oluşturuyorlar. İşte o nasıl bir yapı, nasıl bir şekil aslında şu şekli alır ve havayı içinde tutar. Bu bir daire midir, üçgen midir, kare midir, nedir?
Matematiksel olarak da zaman tutuyorlar çocuklar. Önce belli bir nokta belirliyorlar. Bağlayacakları, paraşüte bağlayacakları figürü o noktadan aşağı bırakıyorlar. Ne kadar sürede aşağı düştü? Paraşütle beraber ne kadar sürede düşecek? Nasıl daha uzun sürede aşağı inmesini sağlayabiliriz? Aslında matematik de burada. Teknoloji kısmına gelirsek eğer, işte bu da aslında kumaşların ve kağıtların ağırlıkları, işte kalınlıkları,
Bir araya getirebilmesi.
evet, aynen öyle. Bunların bir araya getirilebilmesi aslında.
Biliyorsunuz uzun yıllar boyunca aslında tekil eğitimle eğitimlerimize devam ettik ama son yıllarda bütüncül eğitimin ne kadar önemli olduğunun altını çiziyoruz. Nedir farkı?
Bilim, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarını bir araya getirdiğimizde çocuğa şunu sunuyoruz. Sen bir sorunu bir şey kullanarak değil, farklı bir sürü şey kullanarak çözebilirsin. Bunların en iyi yanlarını bir araya getirip onların hepsiyle beraber bir şey oluşturup çözüme o şekilde ulaşabilirsin veriyoruz aslında. Dolayısıyla da bu çoklu düşünme, bakış açısı ve bunun gibi pek çok şey kazandırıyor. Bir kere zaten yaparak, bir şeyleri deneyimleyerek öğrenmek tüm çocuklar için çok faydalı. Bunun içinde başka şeyler de katıldığı zaman, başka bilimler de katılabildiği zaman işte o zaman çok böyle yelpaze gibi genişliyor her şey.
Aslında çocuk bir şey inşa ederken mühendislik yaptığının farkında olmadan onu yapıyor ya da matematik öğrendiğinin farkında olmadan o disiplini onun içine katıyor.
Farkında değil. Aynen öyle.
Açılışta söylemiştim, başımıza icat çıkarma derdi büyüklerimiz ama şimdi çocuğum icat çıkar diyorlar. Nedir icat çıkarmak? Çocuk için anlamı nedir?
Bir de her şey o kadar dijitalleşti ki gerçekten yani. Hani ne olur bir şey yap <laughs> durumundayız şu anda. Çocuk için icat çıkartmak aslında çok fazla oyuncağı olmadığı zaman gelişen bir şey evde. Çünkü çok fazla oyuncağı olan çocuğun zaten önce dikkati dağılıyor. Hangisiyle oynayacağını bilemiyor. Sonra da bir şeye ihtiyacı kalmıyor ki ne yapsın? İhtiyacı olduğu zaman ve bu ihtiyaç hazır bir şeyle karşılanmadığı zaman aslında icat çıkartma gelişiyor çocukların içinden. Hep biz eğitimciler diyoruz ya, çocuğunuz da biraz sıkılsın, hani onu da bir müsaade edin diye. Benim kızımın minik bebekleri var. O bebeklerin bir havuzlu evi var ve bir yıl boyunca benden bunu istedi ve ben dedim ki böyle bir şeye ihtiyacın yok. Almayacağım. Yani istediğini yapabilirsin. Buna almayacağım. Her şeyin var, yeterli bunlar diye. Sonra başka bir oyuncağıyla bir kule, bir kaydırak, altına işte oyuncak mutfağının lavabosunu çıkartıp onunla bir havuz içini doldurup ve tam da kızların boyuna göre yapmış <laughs> yani o kaydırağı da. Ve oradan anne bak kuleli kaydırak yaptım kızlara ben, işte altında da havuz koydum dedi. Şimdi ben o evi alıp ona verseydim Böyle bir icat çıkmayacaktı. Ya bu kendi oyuncaklarından geliştirdiği bir şey. Ama yani bizim evde pipetlerden küpler, <laughs> işte ne bileyim artık kumaşlardan kendi kendine çadırlar, evler oluşturuluyor. Çünkü çok az oyuncakla büyüyor benim çocuğum.
Aslında bizler bazen çocuklara dikte ediyoruz gerçekten. Bu böyle olmaz, şu şöyle olmaz, bunu böyle yapman lazım diye. Ama çocuğun ne gördüğünü, ne düşündüğünü de öğrenmemiz önemli olur. Anne babalara da iyi bir tavsiye verdiniz aslında. Bolca oyuncak almasınlar, kısıtlı imkanlarla çocuğun yaratıcılığı gelişsin ev ortamında diye. Gayet güzel bir öneri. Peki, kodlama ile STEM eğitimleri arasında doğrudan bir bağlantı var diyoruz. Çok önemli dijital çağda kodlama ve hakikaten bilinçli anne babaların çok küçük yaşlardan itibaren çocuklarına kodlama eğitimi aldırdığını gözlemliyoruz. Nasıl bir ilişki var STEM ve kodlama arasında?
Kodlamayı dijital ve teori kısmı olarak, STEM'i de hands-on yani elleriyle oluşturarak bunun pratik kısmı olarak düşünebiliriz. Burada bir düşünce yapısını oluşturuyoruz kodlamada. İşte çocukların birbirlerine bir şeyleri ekleyerek sonuca vardıkları bir durum var ama çok dijital bir şey. Burada da gene birbirine bir şeyleri ekleyerek sonuca vardıkları bir şey var ama bu pratik kısmı. Kodlama teori, STEM pratik diyebiliriz ve evet gerçekten ikisi birbirine çok bağlantılı.
Sonuçta dijital bir çağda yaşıyoruz ve bu dijital çağın gerekliliklerine ayak uydurmamız gerekiyor her halükarda. Bir taraftan elimizde somut veriler var. O somut verilerle hareket etmek çok kıymetli. Ama görünmeyen, soyut olanı rakamlarla inşa etmek de çok değerli. Hakikaten STEM'in içine dahil olabilen bir eğitim modeli kodlamada.
Şöyle, STEM becerileri zaten yani sadece işte burada hands-on bir şeyler yaparken çocuklarla atölyede değil, dijital hayatta da karşımıza çıkıyor demin söylediğim şeylerle. Sosyal hayatta da aslında farkında olmadan bu becerileri zaten kullanıyoruz hali hazırda. İşte çocuk yaptığı şeyin o anda parkta arkadaşıyla oynarken yaptığı bir çadırın belki bir mühendislik olduğunu bilmiyor ama aslında bunu uyguluyor. Ve sonra sonra aslında eğitim hayatı boyunca bunu öğreniyor. Örnek veriyorum, dün benim kızım arkadaşlar kestane topladı mesela. İşte aralarında paylaştılar, bölüştüler sayarak. Bu da matematik değil mi? Ama bunu matematik diye yapmıyor ki. Arkadaşlarla oyun oynuyor aslında. Dolayısıyla yani STEM hayatımızın her anında, bütün sosyal arkadaşlıklarımızda, ilişkilerimizde, her yerde zaten mevcut.
Aslında bu süreçte aileler de işin içine dahil olmuş oluyor ve çocuk o eğitim sürecinde yalnız da kalmamış oluyor, doğru mu?
Evet, zaten benim önerim her çocuğun bir ekran süresi var 3 yaşından sonra. 15 dakikadan başlayıp 1,5 saate kadar uzayabilir. Hatta ilgi alanlarına göre bence işte çizim yapan bir çocuk tablette daha uzun süre geçirebilir eğer çizim yapıyorsa gerçekten. Ya da oyun alanında kendini geliştirmek isteyen bir çocuk gerçekten oyun oynamaya bir süre daha devam edebilir.
Yalnız bırakmamamız lazım. Çizgi film izlerken de, işte bir film izlerken de, bir oyun oynarken de sürekli yanlarında 7/24 olmaktan bahsetmiyorum ama yine gözlemlememiz. Oradaki böyle minik noktaları alıp çocuğumuza minik minik sorularla hem dünyadan kesilmemesini sağlamamız hem de onun biraz bir şeylerin farkına varmasını sağlamamız gerekiyor.
Muhteşem bir öneri. Çok teşekkür ederiz. O halde ne yapıyoruz? Çocuklarımızla kaliteli vakit geçiriyoruz ve onlara bol bol sorular soruyoruz ve ailece kodlamayı da ihmal etmiyoruz. Görüşmek üzere.